Bu dersimizde konum bilgilerini sürekli olarak nasıl kontrol ederiz, bu konuyu inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde get current position, yani o andaki pozisyonu al metodunu kullanmıştık ve bir kez aldığını, bu metot her çalıştığında bir kez aldığını söylemiştik. Diğer bir metodumuz var, watch position, yani pozisyonu sürekli olarak takip etmesini sağladığımız bir metodumuz var. Bu metodumuz konum her değiştiğinde çalışacak ve size sürekli olarak konum değişikliklerini bildirecektir. Yazım olarak direkt get current position'ın aynısı. İsterseniz ayrı kullanabilirsiniz. Farklı fonksiyonlara tetikletebilirsiniz. İsterseniz ki ben direkt kopyasını alıyorum. Aynısını bir önceki dersimizde zaten yazdık. Sadece şuradaki metodumuz değişiyor. Watch position. Altına parantezi koyduğumuz için gereğimiz yok. Diğer başarılı olduğunda, hata olduğunda ve bu işlemi alabilmesi için, konumları alabilmesi için opsiyonların belirtildiği bölüm aynı. Biz direkt olarak başarılı olduğunda ve hata olduğunda fonksiyonları iki şekilde de çalıştırmaya devam edeceğiz. Her değişiklik olduğunda bu fonksiyonlar sürekli olarak çalışacak. Şimdi testimizi yapalım. Safari içerisinde testimizi yapalım. Onaylayalım. Verileri şu anda almaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi veriler geldi. Konum değişikliğinde ufak değişiklikler olduğunda gördüğünüz gibi iki kez yazdı. Birincisi get current position, diğeri ise watch position olarak ekrana yerleştirmiş oldu. Bu şekilde şu anda kullandığım bilgisayar sabit olduğundan dolayı ve GPS olmadığından dolayı bu bilgileri direkt bağlantım üzerinden, internet üzerinden sağlamaktadır. Herhangi bir değişiklik olmadığından dolayı Watch Position'da bir sürekli olarak bir parametre gönderme durumu olmuyor. Fakat bunu mobil cihazlarda uyguladığınızda konumu sürekli olarak almanız mümkün olacaktır.